Sağ olun. Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Geç.
Hoş bulduk. Hayırlı olsun. Nasılsınız?
Devletimize Allah razı olsun. Gerçekten yani takdire değer bir çalışma yapıldı. Büyük hizmetler yapıldı. Allah hepinize razı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanımızın sizlere selamları, hürmetleri var.
Aleykümselam.
Tabii depremin ilk gün anından itibaren hep birlikte bir mücadele verdik.
Evet.
Allah razı olsun, siz bizleri hiçbir zaman yalnız bırakmadınız. Biz de devlet olarak milletimizle el ele afet bölgemizin ayağa kalkması için gereken her türlü mücadeleyi vermeye çalıştık.
Evet.
Hamdolsun bugün de sizin evinize gelip sizin mutluluğunuza şahitlik ediyoruz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Bizim için en güzeli bu. Hayırlı uğurlu olsun. Güle güle oturun.
Çok sağ olun.